Oğlum çok sıkıntı ya bu.
Burada da harita var. Haritayı gördünüz. Biz şu an buradayız kanka. Ormanın başına gideceğiz.
Tamam.
Şöyle bir zikzak atacağız ve Huggy Wuggy'nin o şeyine ulaşacağız. Heyecanlı mısın Furkan?
Yakınlaştırayım mı oraya?
Bir yaklaştır.
Heyecanlıyım oğlum tabi.
İyice göster. Bak üstte bir yazı yazıyor.
Kanka baksana. Oy.
Onu göster. Dikkat, hedefe ulaşamazsan ailen ölür.
Oğlum çok sıkıntı lan.
Oğlum bu ne diyor lan böyle? Lan ne oldu İsmet? Ne oldu lan? Ne oldu lan bisiklete? <laughs> Hemen satayım. Kendi kendine oldu. Lan oğlum bura ne? Arkadaşlar bakın. Oğlum bu ne lan? Burada bir mezarlık var. Atlayın üstünden. Atlayın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugünkü videomuzda gecenin 3'ünde, yani az önce Kesimisi bana WhatsApp'tan bir mesaj attı ve bir harita resmi gönderdi. O haritaya gitmemi istedi. Ben de hemen şimdi gecenin 3'ünde arkadaşlarımı toplayacağım ve oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Ve bu video sizlerden tamı tamına 2000 like bekliyorum. Eğer ki bu videoya 2000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Like'larınız beni çok mutlu ediyor ve yorumlara Huggy Wuggy yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Çünkü bu attığı haritanın ucunda Huggy Wuggy'nin resmi var. Huggy Wuggy'nin resmine çarpı atmışlar böyle. Yani ben de anlamadım, çok garip bir şey. Hatta haritanın resmini şuraya gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç bir görüntü. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorumlara Huggy Wuggy yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bunların hepsini yaptıysanız hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Huggy Wuggy'nin bize attığı konuma geldik. Konum burayı gösteriyor. Hemen arka tarafımızda orman var. Göster kameraman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orman arkamızda. Ve biz de ormanın başlangıcına geldik. Furkan buralarda Huggy Wuggy'nin bize attığı konumu arayacağız. O konumda ne olduğunu bilmiyorum. Ne için biliyor musun? Harita var.
Kim var orada?
Şimdi Furkan'a haritayı göstereceğim arkadaşlar. Bir harita var. Haritanın ucunda Huggy Wuggy'nin resmi var. Bir de haritaya böyle çarpı yapmışlar. Acaba ne var orada? Çok merak ettim arkadaşlar.
Girilmez ya oraya.
Bu konumu bana Huggy Wuggy atmadı aslında. Huggy Wuggy'nin bir tanıdığı attı. Zaten biliyorsunuz videonun başında gördüğünüz gibi. Niye bize böyle bir şey attı bilmiyorum Furkan. Sence ne olabilir?
Oğlum sıkıntılı işler ya. Oraya girilmez kanka oraya.
Ya şu an ya güzel bir şey ya da iyi bir şeyle karşılaşacağız. İnşallah kötü şeyler olmaz ya.
Devamı için izlemede kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi bisikletlerimize bindik. Burada Furkan var. Burada İsmet var. Burada da harita var.
Oğlum çok sıkıntı ya bu.
Haritayı gördünüz. Biz şu an buradayız kanka. Ormanın başına gideceğiz.
Tamam.
Şöyle bir zikzak atacağız ve Huggy Wuggy'nin o şeyine ulaşacağız. Heyecanlı mısın Furkan?
Yakınlaştırayım mı oraya?
Bir yaklaştır.
Heyecanlıyım oğlum tabi.
İyice göster. Bak üstte bir yazı yazıyor.
Kanka baksana. Oy.
Onu göster. Dikkat, hedefe ulaşamazsan ailen ölür.
Oğlum çok sıkıntı lan.
Oğlum bu ne diyor lan böyle? Arkadaşlar gördünüz mü? Haritanın ucunda bir orada yazı var.
Ben böyle tutayım kanka, gidelim.
Neymiş? Hedefe ulaşamazsak ailemiz ölürmüş beyler.
İsmet.
Hepimizin ailesi.
Aile ölecek lan İsmet.
Çünkü burada siz de varsınız ha.
Oğlum nasıl lan?
Oğlum ailemizin ölmemesi için o haritanın o kısmı...
Tamam benim annem ölecekmiş mi?
Annen de ölecek, baban da ölecek.
Ya hayır ya.
Oğlum. Hemen bisikletlerimize binip gidiyoruz beyler.
Hadi gidelim oğlum.
Furkan sen haritayı biliyorsun, önden git, geliyorum arkandan.
Harita önde kanka, bas.
Hadi istesen de git. Bas bas bas. Arkadaşlar şu anda düz git Furkan, sonra sağa döneceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi Furkan'la İsmet önümüzden gidiyor. Ve gördüğünüz gibi Furkan sağ tarafa gideceğiz değil mi kanka? Biraz zikzak çizmemiz gerekiyor.
Şu ileriden sağa döneceğiz arkadaşlar. Furkan biliyor haritayı. Furkan şu an haritayı açtı. Ben de kameradan çekiyorum arkadaşlar. İsmet bak sağına soluna iyi bak. Her an her yerden birileri gelebilir. Tamam mı? Beyler çok dikkatli olalım lütfen. İn aşağı, in in. Arkadaşlar bakın şu anda gördüğünüz gibi gidiyoruz. Furkan ne yapacağız kanka? Arabanın oradan giriyoruz mu?
Oğlum orada yol yok lan.
Nasıl yol yok? Harita orayı mı gösteriyor?
Oğlum ormandan
Tamam biz içeriden girelim. Ormanın içinden girelim. Gir.
gir sen gir.
Gir gir. Arkadaşlar bak şu an yasaklı yerden gidiyoruz. Ormanın içine girdik.
Oğlum resmen çukur
Oğlum çok tehlikeli bir ormana benziyor lan.
Gel gel ben şuraya.
Şuna bakın. Furkan dikkat et ha. Kanka sağına soluna iyi bak.
Oğlum.
Oğlum bu yol ne lan böyle? Ay düşeceğim.
Oğlum teker kaldı.
Oğlum. Ay arkadaşlar bisiklet gitmiyor burada. Elimizle götüreceğiz. Şöyle elimizle götürüyoruz. Çünkü yollar çok kötü. Abi şu yola bak ya. Furkan bura ne böyle ya?
Oğlum bu ne ya? Oğlum bataklık lan.
Bataklık gibi değil mi?
Evet.
İsmet bak tuzak kurmuş olabilirler.
Dur. Oğlum bak oradan gireceğiz kanka.
Nereden?
Şuradan.
Oradan bir... Aa orada ne var lan öyle?
Gel gel. Gel gel.
Aa, ora galiba haritanın ortası mı kanka? Arkadaşlar bakın. Ay bisiklet gitmiyor. Ben bisikleti elime aldım arkadaşlar. Bisiklet gitmiyor çünkü. Ama neyse. Bisiklet düştü lan kendi kendine. Kendi kendine düştü. Arkadaşlar bisiklet kendi kendine düştü. Ben bir şey yapmadım. Normal gidiyordum. Bunu bana biri yapıyor. Biri yaptırıyor bunları zorla. Bak şimdi karşıya geçiyoruz. Dur lan ne oldu İsmet? Ne oldu lan? Ne oldu lan bisiklete? <laughs> Ananı satayım. Kendi kendine oldu. Ne oldu lan İsmet?
Kuzen, tuzağa yakalandım kuzen.
Oha bisiklet de düşmüş.
Aa.
Arkadaşlar İsmet'e bir şey oldu.
İsmet'im
Kuzen ambulans çağır kuzen.
Oğlum.
bacak olmuş lan.
Oğlum ben şimdi gidelim ya.
Oğlum sen ne olmuş lan?
Şuraya bir ulaşalım. Neredeyiz?
Top olmuş lan.
Biz şu an şurada mıyız?
Evet.
Arkadaşlar haritanın yarısındayız. Furkan ne yapacağız?
Oğlum İsmet top olmuş lan.
Oğlum İsmet'e ne oldu lan? Kuzen sen burada biraz bekle.
İsmet sen burada kal, biz geliyoruz.
Furkan burada ne var sen bizi buraya getirdin?
Kanka vallahi konum buraya gösteriyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Buraya mı götür harbiden?
Şuradan gideceğiz işte aradan.
Bisikleti bırak kanka gel.
Bisikletsiz gideceğiz.
Sen devam edebilecek misin?
Kuzen. Edeceğim kuzen. Senin için edeceğim.
Gel tut elimi. Arkadaşlar bak sizler için yapıyor bunu. Sizler için yapıyor.
Bisikletlere bak.
Furkan gel.
Bisikletlere bak.
Tam bisiklet. Oğlum ben kaza yaptım şurada.
İsmet.
Gördünüz. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ne oldu biliyor musun? Bak tam bisikletle geldim buraya. Bir anda arkadaşlar bisikleti bana biri bıraktırdı resmen.
Oğlum nasıl lan?
Biri bana bir şey yapıyor biri.
Gel gel.
Ben de bilmedim kim olduğunu.
İsmet sen şuradan.
Celal ya Rabbil Alemin.
İsmet sen şuradan kontrol etsene.
Oğlum biri bir şey yaptırıyor. Oğlum ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır.
Oğlum bisikletleri çalarlarsa?
Tam bisikletleri boş ver oğlum ya.
Olmaz lan.
Oğlum dur hayatımız söz konusu.
La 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 la.
Aa oğlum oradan mı gideceğiz? Çok karanlık ora.
Orası işte.
Arkadaşlar bakın şuradan gideceğiz diyor Furkan. Oğlum Furkan çok karanlık ya. Bura ne lan böyle?
Kanka şu an
Arkadaşlar bakın burada bir ev var. Hep böyle olur.
haritanın %75'i 80'i doldu.
Her ormanda bir tane olur bak. Böyle ormanın ortasında bir ev olur ya. Oğlum buranın ne böyle ya Furkan?
Oğlum bilmiyorum kanka.
Ev çok garip görünmüyor mu lan?
Oğlum yanlış yerlere geldim. Şurası bak yolun sonu kanka.
Kanka oğlum orası çok karanlık ya.
Orası sonu kanka, yapacak bir şey yok.
Oraya gitmekten Furkan.
Oğlum bir dakika lan. Gelmişiz oğlum buraya kadar.
Arkadaşlar Furkan ille de gideceğiz diyor. Haritadan anlıyor. Ben o yüzden Furkan'ı getirdim zaten. Bu tarz şeyleri anlıyor.
Coğrafyam çok iyi oğlum.
Babası tarihçi zaten.
Lan!
Ne oldu lan?
Oğlum oradan ses geliyor.
Orada ne var? Orada bir şey var arkadaşlar. Oradaki ne var orada? Taş at.
Oğlum orada ne var Furkan? Arkadaşlar oradan bir sesler geldi, gürültü geldi.
Lan.
Oğlum İsmet neredesin? İsmet. Lan. Orada orada orada. Arkadaşlar bakın İsmet'i bulduk. Gel gel. Gel gel. Bak bak. Oğlum ne olmuş buna?
Oğlum ne olmuş sana? Top olmuş lan.
Kuzen beni tuttu, tehdit etti.
Yemin et.
Gidin buradan dedi.
Kim tuttu seni?
Bilmiyorum. Görmedim kuzen, yüzü karanlıktı. Kuzen pembe bir şeydi yüzü. Kisimisiydi galiba.
Oğlum.
Oğlum sizin misi mi?
<laughs>
Lan ya gel.
Arkadaşlar bu kesimisi kim biliyor musun? Hani mavi yaratık Huggy Wuggy var ya, onun sevgilisi.
Nasıl lan?
Vallahi Huggy Wuggy'nin oğlum sevgilisi mi burada?
Biz ne yaptık?
Yürü gidelim oğlum, çok karanlık oraya.
Oğlum gel gel burası.
Arkadaşlar bakın.
Taşı görüyor musun? Bak tam taşın arkası kanka konum.
Şimdi karanlık. Yemin et.
Yemin ederim.
Arkadaşlar bakın şu anda biz haritadaki uca geldik.
Mezarlık.
Oh, lan oğlum bura ne?
Ne?
Arkadaşlar bakın. Oğlum buraya burada bir mezarlık var. Atlayın üstünden. Atlayın. Atla Furkan. Üstüne atla, sakın düşme. Atla atla.
Oğlum.
Atla.
Lan.
Oğlum o neydi lan öyle?
Lan İsmet oğlum.
Oğlum düşüyordu az daha.
Bir şey yok İsmet.
Oğlum sakat olmuş lan bu.
Bacağım sakat kuzen.
Şurada bir yerde. Arkadaşlar bakın.
Kanka şu an buradasınız diyor bak.
Kapkaranlık bir yerde şöyle yürüyoruz.
Burak. Burak şu an buradasınız diyor.
Ne? Yemin et. Aha.
Buradaymışız.
Arkadaşlar bakın şu anda geldik.
Oğlum şurası lan. Oğlum korkuyorum ha.
Oğlum. Beyler beyler. Sessiz olun. Şş, beyler çok sessiz olun.
Çok korkunç lan.
Flash tutacak mısın? İsmet flash tutacak mısın sen?
Flash açacağım dur.
Arkadaşlar şu an çok sessiz olmalıyız.
Dur flash açsın. Oğlum bura ne lan? Şurası kanka konu.
Oğlum bura ne? Şu hemen yukarı değil mi? Gel.
Aynen hemen şurası.
Arkadaşlar bakın şu anda yürüyoruz. Burada kocaman kayalar var lan.
Oğlum ya.
Oğlum bunları kim getirdi buraya?
Sen şurada nöbet tut bizi.
Ha, harbi.
Tutuyorum kuzen.
İsmet tutabilir misin nöbet?
Tutarım bilmiyorum.
İsmet nöbet tut.
Arkadaşlar İsmet burada bize nöbet tutacak. Biz de yukarı doğru çıkıyoruz.
İsmet seni biliyoruz bak.
Furkan gel. Kanka dikkat et bak, yerler çok kayıyor bak, çıkamıyorum.
Ne yapıyorlar?
Arkadaşlar şu an bayağı yokuştayız. Dur ben bir çıkayım.
Oğlum bura ne böyle?
Bak Furkan çok yokuş.
Oğlum çok dik lan.
Görüyor musun? Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Oğlum ne oldu?
Lan?
Orada orada. İsmet.
Oha! Dala bak, dala bak.
Ah dala bak, dal kımıldıyor.
Dala bak. O dala.
Dur dur Furkan, boş ver Furkan.
Oğlum ya İsmet.
Gel.
İsmet gitti.
Tam buradayız kanka. Ah bak ne var orada?
Oy.
Bak bak gördün mü? Kediydi lan o.
Lan ne kedisi oğlum, görmüyor musun sen?
O neydi? Orada bir şey var. Furkan şu an bize atılan konu... Ne oldu? Ne oldu oğlum, yardım et diyor.
Lan nasıl? Oğlum lan ne oldu ya? Gel gidelim gel.
Dur oğlum dur ya Furkan burada.
Gel oğlum korkmaya başladım.
Kanka yerleri yarar mısın? Burada bir yerde olmalı.
Yerleri
Çünkü haritaya geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda burası bize atılan, yani bir haritadaki işaretli olan yer burası.
kazıyorum oğlum ben. Oğlum ağaca bak Burak.
Oğlum dur dur. Ne oldu kanka?
Burak ben burayı kazıyorum ha. Burada şüphelendim kanka şuradan bir yerden.
Nereye kazacaksın? Harbi mi? Arkadaşlar Furkan şurada bak bir kaya var, kayanın altını kazacakmış.
Şurada kanka. Ben onu kazıyorum.
Kanka sen oradan niye şüphelendin? Buralarda bir yerde değil mi orası?
Oğlum kanka baksana delik melik bir şeyler var orada yani.
Tamam sen ben de buralara bakıyorum.
Tamam sen.
Arkadaşlar Furkan şu anda oraları kazıyor. İle dedi ben burayı kazacağım. Ben de bu etrafı sağ sol araştırıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, detaylı bir şekilde bakalım. Çünkü harita buraya gösteriyor. Yani geniş bir harita olduğu için ne olduğu belli değil. Bakın ben de şöyle şu aralara falan iyi bakıyorum. Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum kafası lan.
Ne oldu? Bırak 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 bırak, el dokunma. Ne oldu? Dokunma bir şeye. Ne oldu? Oh arkadaşlar Huggy Wuggy'nin kafası. Oğlum bu ne lan?
Oğlum telefon oraya koydum ışık tutsun diye.
Oh Furkan yemin ederim orada kafası.
Oğlum vuracağım dedim ben sana lan.
Arkadaşlar şuna bakın, Huggy Wuggy'nin kafası kopmuş.
Oğlum dur lan tutacağım.
Alma alma. Furkan hayır.
Bakayım. Oh, ananı satayım. Huggy Wuggy'nin kafası orada. Lan bırak bırak. Oğlum öleceksin lan. Hey. Furkan iyi misin lan? Dokundun mu ona? Arkadaşlar bakın Furkan Huggy Wuggy'nin kafasına dokundu. Furkan ne oldu? Oğlum iyi misin lan? Oğlum ben Fatma ablaya ne diyeceğim? Oğlum Doğukan abi gelecek ayın sonunda. Oğlum ya. <laughs> Oğlum ben Hüsnü amcaya ne diyeceğim lan, kalk lan. Oğlum Furkan'a bir şey oldu. Arkadaşlar ne yapayım, gideyim mi sizce? Bakın size Furkan'ı göstereceğim. Bir dakika sessiz olun. Bak bak. Arkadaşlar bakın Furkan'a bir şey oldu. Huggy Wuggy'nin kafası da burada. Şuna bakın oğlum ne kadar korkunç bir şey. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum Furkan'a bir şey oldu İsmet. Furkan'a bir şey oldu. Yemin ederim bana saldırdı. İsmet bana saldırdı. Oğlum ya. Şu an Furkan'a bir şey oldu. Hemen bisikletlerle kaçmamız gerekiyor. Arkamızda geliyor İsmet. Arkamızda yemin ederim geliyor. Bisiklet al kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar şu an Furkan'a bir şey oldu. İsmet geliyor. Kaç kaç al bisikleti. Oğlum bak bak orada. Huggy Wuggy'ye dönüşmüş. Şu an Furkan arkamızda. Arkadaşlar bakın Furkan Huggy Wuggy'ye dönüşmüş. Yemin ederim Huggy Wuggy'ye dönüşmüş. Arkadaşlar bakın Furkan Huggy Wuggy'ye dönüştü. Oğlum o maskeyi takınca Huggy Wuggy oldu. İsmet bu. Arkadaşlar bakın Huggy Wuggy'nin kafasını taktı kendine. Oğlum ya şu an benimle geliyor bak bak. Oğlum çok korkunç lan bu. Oğlum ne yapacağım? Arkadaşlar bakın şu anda Huggy Wuggy'ye dönüştü Furkan. Lan oğlum ya. Oğlum kafayı yiyeceğim. Şuna bak Furkan sen kendin misin? Furkan sana ne oldu? Şuna bakın arkadaşlar. Oğlum bu resmen canavar oldu. <laughs> Annen ne satayım. Oğlum çok yoruldum. Arkadaşlar bakın. Furkan şu an kendinde değil. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Benim buradan kurtulmam lazım. Kendinize iyi bakın. Polis çağıracağım hemen. Hoşçakalın ve bay bay.